Bozok İş Sağlığı ve İş Güvenliği Merkezi sahibi Doktor Alper Tuğba Özdemir, altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu'ndaki önemli değişiklikler hakkında açıklama yaptı.
Malumunuz iş sağlığı ve iş güvenliği hem ülkemizde hem de dünyada ehemmiyet gerektiren bir durum haline gelmişti. iki bin on iki yılında devletimiz bununla alakalı üç bin üç yüz otuz, altı bin üç yüz otuz bir sayılı bir kanun çıkarttılar. Yürürlüğe girmesi iki bin on dört yılında olmuştu. Bu kanun kapsamında işletmelerimizi az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıflar olmak üzere sınıflandırılmıştı. iki bin on dört yılında elli ve üzerinde çalışan olan az tehlikeli işletmelerimiz, tehlikeli ve çok tehlikeli işletmelerimiz bu yürürlük kapsamında iş sağlığı ve iş güvenliği hizmetlerini almaya başlamışlardı. O zaman zarfında az tehlikeli sınıftaki ellinin altındaki işletmeler ile kamu kurum ve kuruluşları bu kanunun e, kapsamında erteleme durumuna girmişti. Günümüze gelinceye kadar iki defa ertelenen bu kanun sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş tarihi itibariyle e, yürürlüğe girmiş oldu. Yeniden burada esas itibariyle işletmelerimizin, çalışanlarımızın sağlık ve iş güvenliğini temin etmek ve yerine getirmek anlamında kanunun özü ve mahiyeti böyle. Burada ne yapılan hizmetlerimize gelince, iş sağlığı ve iş güvenliği hizmetlerinin içerisinde işçilerimizin, çalışanlarımızın eğitimleri, çalışanlarımızın sağlıkla ilgili işe giriş muayeneleri ve test ve tahlilleri, eylem planları, risk analizleri ve hijyen raporları gibi hizmetlerimiz mevcut.
iki bin yirmi beşin birinci ayı e, itibariyle kamu kurumları ve az tehlikeli sınıflarda da iş sağlığı ve güvenliği hizmet alma zorunluluğu getirilmiştir. E, buna istinaden biz firmalarımızda e, çalışan personellerimize temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi veriyoruz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı ve kırk sekiz elli sayılı iş sağlığı ve güvenliği kanunlarından bahsediyoruz. İşverenlerimizi bilgilendiriyoruz. İş yerindeki riskler ve, e, tehlikelerden bahsediyoruz. Bunları mümkün olduğu kadar bertaraf etmeye çalışıyoruz. E, aynı zamanda iş yerlerimizde çalışanların sağlık tetkikleri ve, e, rapor, sağlık raporlarıyla alakalı da, e, hizmetler veriyoruz. E, bu konuyla alakalı da yirmi beş sıfır birden itibaren, e, tüm iş yerlerinde, e, tek çalışan olan olsa bile tüm iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği hizmeti alma zorunluluğu getirilmiştir.